Selamlar, bir örnek üzerinden daha ilerleyelim. Şimdi ilk başta S dediğimiz küme bize şöyle tanımlanıyor. X, Y, Z eleman R küplerden oluşsun. Öyle ki x kare artı y kare eşittir 9 ve y sıfırdan kesin büyük şekilde. K dediğimiz ise y eşittir 0 ve x 0 ile pi arasındaymış. S ve K'nın düzgün yüzey olduğunu göstermemizi ve difeomorfik olduklarını ispatlamamızı istiyorlar. Şimdi ne yapmamız lazım? İlk başta çizeceğimiz kümelerin ne olduğunu bir kendi kafamızda oluşturmamız gerekiyor. Şimdi birincisi bir yarım silindirdir. Diğeri ise bir düzlem belirtiyor. Belli bir aralık içerisinde. S ve K için birer yamaya ihtiyacımız var. Şöyle yapalım. Buradaki kısım için başlıyorum. Yani S'den başlıyorum. Bir sigma dönüşümü tanımlayacağım. Bakın şimdi burası benim için nasıl bir şekil? Kafamda az çok oluşsun diye çiziyorum. Burası şuradaki y'nin pozitif kaldığı kısımdaki yarım silindir aslında bakılırsa. Yarıçapı 3 birim olan şu yarım silindire deniyor. Farklı bir renkle çizeyim. Daha akılda kalıcı olması adına. Şöyle maviyle çiziyorum. Şuradan. Şurada sonsuza kadar gidiyor tabii ki. Ben burada böyle küçük çizdim diye siz de küçük sanmayın. Burada şuradaki şu yarım silindiri belirtiyor. Tam silindir olsaydı biz ne yapıyorduk? Burayı işte 0 pi, 0,2 pi alıyorduk. Şimdi yarım olduğu için y ekseninin yarısını kapsayacağım için ben burayı şöyle alayım. 0 pi olarak alayım. 0 pi kartezyen çarpım r'den gelsin. Z eksenini de getirip götürdüğünü unutmayın. Buradan benim S yüzeyime gitsin. Ne yapsın? U virgül V'leri alsın. Şöyle götürsün. Burası benim için nasıl olacak? Bakın sin kare artı kos karenin bizim burada 1'e eşit olduğunu biliyorum toplamlar açısından. O zaman ben burayı şöyle yapayım. 3 kosinüs u virgül 3 sinüs u şeklinde alayım. Burası ne olacaktır? V şeklinde kalacak. Şimdi buradan bakıldığı zaman 0 pi aralığı üzerinde de hareket ediyoruz. Z kafasına göre değişiyor. Yani silindirimin yüksekliği kafasına göre gidip geliyor. Ama yarım bir çember, yarım bir silindir oluşturuyor burası gerçekten böyle açık aldığım zaman. Ve bakalım burası benim için neye eşitti? X'e, burası Y'ye, burası da Z'ye. Ben ne biliyorum? X kare artı Y karenin 9'a eşit olması lazım. Gerçekten de sağlanıyor burası da bakarsak. Şimdi ne diyeceğim ben burada? Benim buradaki sigma fonksiyonum öncelikle birebir ve örten. Bileşenlerim trigonometrik ve polinom olduğu için yazalım mı? Bileşenler trigonometrik ve polinom olduğundan dolayı ne diyebiliriz? Sigma düzgün fonksiyon.
Düzgün fonksiyon. Şimdi neye ihtiyacımız var? Sigma'nın tersinin bulunması kısmına ihtiyacımız var. Bu arada benim buradaki U diye aldığım açık yüzey olduğunu göstermeye çalışıyorum ya. Ne oluyor? 0, pi kartezyen çarpım R şeklinde. W ne almışım? R küp şeklinde almışım. Benim amacım neydi hatırlarsanız? U'dan S kesişim W'ye bir dönüşüm tanımlamaktı. Burada da onu yapıyoruz. Burada W'yu yazmıyorum ama U'yu görmeniz adına yazdım. Düzgün fonksiyon. Şimdi tersine ihtiyacım var dedim. Ne olduğunu biliyorum. Buranın x, y, z'ye eşit olduğunu biliyorum. Sigma'nın tersinde x, y, z dediğim zaman neye eşit olacağını biliyormuşum? U virgül V'ye. Şimdi ben buradan U virgül V'yi nasıl bulabilirim? Bunu düşünmem gerekiyor önce. U'yu bulma kısmı sıkıntı az çok. V kısmı aynen yazılıyor da yine. Çünkü V dediğim şey Z'ye denk geliyor. Bakın. Şimdi x dediğim şey neydi benim için? 3 kosinüs U'ydu. Y dediğim şey ne? 3 sinüs U şeklinde. Buradan U'yu çekmem gerekiyor bakarsak. Şöyle bir şey diyebiliriz. X bölü 3 eşittir kosinüs U şeklinde. Arc aldığım zaman arc kosinüs x bölü 3 eşittir U şeklinde oluyor. Tabii ki burada U böyledir deyip geçmek çok kolay ama aslında burada y'ye de bağlı bir kısmınız var. Çünkü yarısında pozitif sinüs değerleri alıyor, yarısında negatif değerler alıyor. Biz buradan şöyle bir şey söyleyelim. Sigma ters dediğimiz fonksiyonun x, y, z'deki görüntüsü açısından bakıldığı zaman burası arc kosinüs x bölü 3. Şurası nasıl oluyor? Z şeklinde oluyor. Ne diyebiliriz? Bu da düzgün olduğundan ne diyebiliriz? Bizim buradaki S'miz bir yüzeydir şeklindekini söyledik. Atlasımızı da yazalım hemen buradan. Sigma virgül R kare mi diyeceğiz? R kartezyen çarpım R demiyoruz önce pardon. 0 pi kartezyen çarpım ne diyeceğiz? R şeklinde almıştık burayı, unutmayın. Tamam. S'nin yüzey olduğunu söyledik. Şimdi düzgün olduğunu göstermek kaldı. Sigma'nın U'daki türevine bakalım. Burası benim için şöyle oluyor. Eksi sinüs U kosinüs U, burası 0. Sigma V'ye bakarsak buranın ne olduğunu söyleyeceğiz. 0, 0, 1. Bunların ikisinin vektörel çarpımına baktığımız zaman 0, 0'dan farklı olduğunu söyleyeceğiz. O zaman ne diyebiliriz? Sigma geçerli yama. Geçerli yama. Ne diyeceğiz aynı zamanda? S düzgün yüzey. Bunu söylemiş olduk. Tamam, şimdi diğerine bulmam gerekiyor. K içindeki tanımladığıma da fi ile göstereyim. Fi nasıl bir işlem yapması gerekiyor? Şimdi bakarsak Burası için konuşuyorum. Şöyle bir adama ihtiyacım var. Y'mi her zaman sabit tutacağım ama x eksenim değişecek. Şöyle yapalım. Şuradan yine tanımlamaya çalışsam 0 virgül pi kartezyen çarpım R'den tanımlasam nereye götüreceğim? K'ya götüreceğim. Ne yapacak burası benim için? U virgül V'leri alacak. Nasıl yapıyordu hatırlarsak? X'im 0 pi arasında dolanıyor. O zaman burası U olacak. Y gördüğüm bileşeni 0'a götürsün. Z'ler de kafasına göre değişiyordu bu şekil. Tanımlayabiliyorum bakarsak. Gerçekten de böyle mi tanımlayacağım peki? Gerçekten K'nın tüm noktalarını tanımlarsınız böylelikle. X'iniz gerçekten aralıkta dolanıyor. Z'niz kafanıza göre gidiyor. Y'niz de 0 şeklinde. Şimdi ne diyebilirim ben buradan? Benim buradaki phi fonksiyonum birebir örten ve düzgün. Örten ve düzgün. Düzgün olma sebebi ne? Bileşenleri polinom. Not olarak düşün. Bileşenler polinom olduğundan. Ters fonksiyonunu bulmam gerekiyor artık. Phi'nin tersi phi üzeri eksi 1 x, y, z dediğim şey benim için neye eşit olacak? U virgül v'ye eşit olacak. Bakarsam u benim için x'e eşit. Burası da v dediğim şey de z'ye eşit. Bu da yine phi üzeri eksi 1 de düzgün. Buradan ne diyebiliriz? Benim buradaki k dediğim şey düzgün olmuş oluyor. K dediğim yüzey düzgün değil daha doğrusu. K bir yüzey elde edilmiş oldu öncelikle. Özür diliyorum. K bir yüzey. Şimdi neye ihtiyacım var? Phi'nin U'daki türevine ihtiyacım var. Phi'nin U'ya göre türevi ne oluyor? 1, 0, 0. Phi'nin V'ye göre türevine bakarsam 0, 0, 1. Şimdi ne diyebilirim? Bakın buradan phi U kartezyen çarpım phi V nereden farklı olacaktır? 0, 0, 0'dan. Şu aslında i'ye, bu da k'ya denk geliyor. Bunun denk geleceği şey eksi j 0, 0'dan farklı olduğu için buradan bunun ne olduğunu söyleyebiliriz. Phi geçerli yamadır denilebilir buradan. Phi geçerli yamadır. O zaman K düzgün yüzeydir elde edilecek. K düzgün yüzeydir. Şimdi haritamı çiziyorum. Bakın benim burada U eşittir R karem var. R karem mi var? Hayır. Bakın her seferinde böyle yapmaya alışıyorsunuz sorular üzerinden. Onun için bunu yaptım. 0 pi kartezyen çarpım R var. Benim burada yine 0 pi kartezyen çarpım R var. Benim buradan buraya geçiş için F birim dönüşümüm var değil mi? Rahat bir şekilde geçerim. Sonra benim buradaki phi dönüşümüm ne yapıyordu? Beni buradaki K'ya götürüyordu. Ben K'dan bir F dönüşümü tanımlayacağım. O nereye gidecek? S'ye. S'ye nasıl geçiyordum? Burada sigma ile geçiyordum bakarsak. Ben şimdi F dediğim fonksiyonu nasıl tanımlayacağım o zaman? K'dan S'ye gidecek şekilde tanımlıyorum.
Ne yapacak buradaki U virgül V'leri alacak? Şöyle olmasını istiyoruz. Bakın unutmayın. F'in fi içerisindeki görüntüsü, fi U virgül V altındaki görüntüsü benim için sigma'nın U virgül V'deki görüntüsüne denk gelecek. Ve benim buradaki sigma fonksiyonum nasıl tanımlanmıştı bakarsak? 0, U 0 V'ye gidiyordu. Yani F U 0 V dediğim görüntü benim için sigma U virgül V'ye gidiyor. Onu nasıl tanımlamışız? Sinüs ve kosinüslü bir karşılığı vardı. 3 kosinüs U, 3 sinüs U falan diye gidiyormuş. Bakalım. 3 kosinüs U, 3 sinüs U virgül V şeklinde tanımladık. Ne diyebiliriz? Benim buradaki dönüşümün birim şekilde seçildi. Buradan bakıldığı zaman K ile S yüzeyleri birbirlerine difeomorfiktir. Yüzeyleri difeomorf olacaktır burada. Bu şekilde haritalandırma yaptıktan sonra ispat yapmanıza gerek yok. Benim buradaki F dediğim dönüşüm nasıl peki? Sigma bileşke F bileşke sigma ters bu arada bileşke fi şeklinde tanımlanıyor. Bu birim dönüşüm. İkisi aynı yerden gidip geldiği için direkt hallediliyor. Buradaki F dönüşümü aslında detaylı bir şekilde tanımlanmasa bile bir şekilde hallediliyor. U virgül V'leri alıyorsa burada U virgül V'leri mi alır peki? K yüzeyi üzerinde hareket ediyoruz. Bakın U 0 V'leri alır burası. Bizim burada her zaman kaçırdığımız nokta bu. Ne yapacak? 3 kosinüs U 3 sinüs U virgül V'ye götürecek şekilde F fonksiyonu tanımlıyoruz. Ve buradan bunun bir difeomorfizma olduğunu gösterebiliriz. Neyi göstereceksiniz? F'nin aslında bir düzgün, yani daha doğrusu düzgün fonksiyon olduğunu göstereceksiniz. Tersinin de düzgün olduğunu göstereceksiniz. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. F fonksiyonu düzgündür. Tersi de düzgündür diyeceğiz burada. Bu şekil uzatarak da yapabiliriz ama bu şekil bir haritalandırma yaptığınız zaman bu geçişler arasındaki bunları ispatlamanız